Lan! Bekir bu ne lan? Puh, ikiz kardeşim.
Dur Can, dövüşmeyelim.
Hadi. Lan ben dövüyorum.
Pardon, karıştırdım.
<laughs>
Herkes lan ne oluyor abi? İkizimi bulduk. Hop toklaya gideceğiz.
Ölmüyor da şerefsiz. Dur lan. Elmas kılıç alayım.
Abi ne oluyor burada? Yeni map falan. Tövbe bismillah.
Nerede o şerefsiz?
Kafam karıştı.
Herobrine'i bulduk.
Kafam karıştı.
Can öldürdüm.
Puh, lan tamam dur.
Yürü ya yürü. Sen ikizini çalmışlar.
Yok abi ya. Nasıl bir şeydi o?
Siz pis köylüler.
Herobrine mi geldi, ne yaptı?
Ne dersin Can?
Buradayım.
Hadi gel sabah olsun da.
Sandıktaki şeyler aldınız mı? Almış.
Ben nasıl ya? Sana iki tane olduğunu bilmiyorum ama.
Hala gösteriyor abi. Herobrine'i bulduk. Bekir, Herobrine'i bulduk.
Kafam karıştı benim.
Lan abi neydi o? Allah cezanı.
Pardon Can. Can ya yürü. Vurma lan.
Döverim.
Kim dövüyor lan?
Neyse kurtulduk. Ama o neydi lan?
Gel Can ya bir yatak falan bulak.
Hadi.
Nasıl ya? İki kardeşin hiç yoktu ki.
Sus yoksa ha.
Çekiyor mu Can?
Ve videodaymış o. Neydi o ya?
Geri gerek mi acaba?
Yok. Hani yeniden doğma düğmesi var ya.
Ne?
Şimdi o basamıyor. Ama neydi o ya?
İkiz kardeşin yok.
Herobrine'i bulduk lan. Tövbe tövbe.
Herobrine kim ya?
Abi bir adam hem var Minecraft karakteri. Tamam şey videonun başlığı bu olsun. Herobrine'i bulduk. Ama neydi o ya? Kendi karakterim ama yoktu burada. Allah'ım yarabbim.
Kucağıma gördüm.
Aniden çıktı abi. Belki mi harita filan.
Ama sen gözlüsün. O aynı.
Baksana bak bak bak. Aynı bak burada. Siyahdan yazılık. Lan abi. Herobrine'in saldırısına uğradık.
Bir sabah olsaydı.
Hı. Gel bakayım. Yatak filan bulabileceğim.
Sabah yapamıyor mu Can?
Maalesef.
Şurada. Sen o tarafa git. Ben de şu tarafa geleyim.
Tamam.
Koyun falan varsa bakayım.
Koyun avına çık.
Sen MPC'den girdin. Yapabilirsin.
Ben beceren girdim de. Şimdi oynamayacağım onları. Bunları kim yaktı lan?
Allah Allah. Neyse zaten belki video şey olmayacak da uzun değil.
Burası benim yaktım bilmiyorum acaba.
Herobrine'i bulduk lan.
Can biz burayı yapmadık bayaktan.
Ha?
Biz burayı yapmadık mı bayaktan?
E
Yaktı beni, gel gel. Kapıyı açalım.
Tövbe tövbe ya abi.
Vay canına. Ne?
Ama Herobrine'i bulduk abi. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Hiçbir şey.
Nasıl yani? Korku falan yok mu?
Şaşırdım biraz. Ama onun yerine sen de benim adıma.
Ama o ne kadar saçma şeydi ya.
Sabah ola hayrola, sabah olmadan hayrola.
Ama nasıl ya, yaktık? Yarım dakika önce yaktık burayı. Lan oyunu bozduk, iyi mi? O olay hakkında hiçbir fikrim yok.
Şaşıracak mı?
Resmen Herobrine'i bulduk lan. Şu noob şansına bak. Allah Allah.
Allah senin hala
Oha, meşale yok, aydınlanıyor lan. Meşale mi var yoksa? Abi şuraya bak. Ne meşale var ne bir şey, aydınlık. Allah Allah.
Hakikaten öyle ya, niye aydın? Ay gösteriyoruz ay şeyi.
Yo, ay may yok. Ah, varmış. Bu nasıl bir ay lan?
<laughs> Yarım ay.
D'ye benziyor hani. Neyse, videoyu bitireyim belki zaten şey videosuydu bu. Yaratık saldırısına uğradık. Son kez sana vurmak istiyorum. Kartopate terbiyesiz.